Merhaba hanımlar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığla örülebilecek en kolay bebek patiklerinden birini öreceğiz. Hem çok kolay hem çok pratik, hediye etmek için, satış yapmak için de çok uygun olan bu örneği isterseniz büyükler için de mantığı anladıktan sonra deneyebilirsiniz. Ama böyle küçük de oldukça sevimli oldu. Çok da az ip gitmekte. Bebek yünü kullandım orta kalınlıkta. Kenarındaki beyaz için ise böyle kuzu yünü de denen yumuşacık bir yün çeşidi var. Ondan yaptım ama dilerseniz farklı renkte de bu yününüz yoksa yapabilirsiniz normal yünlerle. Hadi hemen başlayalım patiğimizi örmeye. Şimdi ilk püf noktamız, bu ipimiz normalde 3,5 hatta 4 numara tığ kaldırabilecek kalınlıkta bir ip. Ama ben biraz tok olmasını istediğim için 3 numaralı tığ kullanıyorum. Ve de bu ölçü yaklaşık 6 ay 1 yaş arası bir ayak için uygun. Vereceğim sayılar da bu ölçülerde ona uygun olacak ama sizler elinizdeki iple bir tane deneyin ve ölçünüzü kendinize göre de belirleyin. Önemli olan dediğim gibi mantığın anlaşılması. Şimdi 3 numaralı tığımla 49 tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 ve 49. Bu yaptığımız zincir bizim şu beyaz hattımızın olduğu yer olacak. Zaten sonunda ayağınıza göre nasıl ayarlayacağınızı da göstereceğim. Şimdi 49 zinciri yapıp başını bir kez doladıktan sonra 1, 2, 3. zincirimin şöyle tek kanadını aldım ben. Batarak tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi tığımızı birazcık normalden küçük seçmemizin sebebi bu dokunun bir tık sert, hacimli bir yapısı olsun istiyorum ben. Zincirimi bir saydım. 1, 2, 3. Bakın yan yana devam ediyorum. 4, 5. Böyle sıramızın sonuna kadar toplam zincirimizle beraber 48 tane tekli trabzan yapacağım. Başlangıçta zinciri hiç saymadan uzunca yapıp 48 tane trabzanı yaptıktan sonra ucundaki fazlalığı da sökerek ilerleyebilirsiniz. Aslında örneğimizin tamamında tekli trabzan yapacağım. Ama ipiniz daha ince ise, daha sıkı bir patik örmek isterseniz tabii ki sık iğne de yapabilirsiniz. Ama bu tekli trabzan benim için uygun oldu bu iple. Evet, şu şekilde sıramızın sonuna kadar 48 tane olacak şekilde tekli trabzanımızı yapalım. Evet, 48 tane tekli trabzanımızı yaptık. Bir püf noktası daha paylaşayım. Siz bunu büyütüp küçültebilirsiniz. İpliğinizin kalınlığına göre bu değişir, tığ numaranıza göre genişliği değişir. Ama başlangıçtaki trabzan sayınızı mutlaka çift sayıyla başlamalısınız. Çünkü daha sonrasında arasında öreceğim bir işimiz var. Onun tam ortasında hareket edebilmem için çift sayıda olması önemli. Şimdi 1, 2 zincir yapıyorum ve dönüyorum. Aslında başlangıçtaki kural geçerli. 1, 2, 3. yer aslında benim şu tekli trabzanımın tepesi. Buradan başlayarak yine tekli trabzanlarıma devam ediyorum. Bunu bir saydım. 2, 3. Yani bu 48'in değişmemesi gerekiyor. O yüzden sayarak ilerlemenizde fayda var. Peki kaç sıra örüyorum tekli trabzanı? 6 sıra örüyorum. 6 sıra ördükten sonra çok az bir işimiz kalıyor. Asıl iş bu patikte dikim aşamasında. Dikimde yaptığımız bir trikle çok güzel bir patik halini alacak. Bakın şöyle her birinin üzerine birer birer yapalım. Bir hırka, yelek ördüğünüzde muhakkak az da olsa ipler kalıyor. İşte o ipleri değerlendirebileceğiniz bir proje aynı zamanda. Bir günde inanın hani yani elinizde hızlıysa 5-10 çift bile rahatlıkla örebilirsiniz. Büyütmek istediğinizde, daha büyük ayaklar için yapmak istediğinizde başlangıçtaki zincir sayısını arttırarak ilerleyeceğiz ama yaklaşık ölçü nasıl bulunur? Tabii bunu son kısmında gösterebileceğim. Çünkü ayakkabı formunu verirken sayılar daha net oturur. Ama verdiğim sayılar, şu anda da verdiğim sayılar benim ipime, benim elimin sıkılığına göre oluşmakta. Lütfen o yüzden hangi iple örmek isterseniz bir tane deneyin.
Bir ölçü kendinize bulun. Ondan sonra çoğaltmanız mümkün. Sıranın sonuna kadar yine beraber gelip son battım noktasında göstereyim. Bu şekilde 6 sıra öreceğiz. Sonra ben iki tane işaretleyici getireceğim yanımda. Bu 6 sırayı ördükten sonra sizler de iplik parçası olur, çengelli iğne olur ya da direkt sayarak da o arayı rahatlıkla bulabilirsiniz. Bakın son kısım, son şu trabzanımızın tepesi. Yine iki zincir yaptım, döndüm ve yine rehberim şu oluyor. 1, 2, üçüncüsü, yani şunun tepesinden yine tekli trabzanlarıma başlıyorum. Bu şekilde 6 sıra örelim ve şu an yaptığımız kısım bu patiğimizin şu etrafı olacak. Taban kısmını en son örüyoruz. Evet, 6 sıra ördük. Sıramızın sonunda bir zincir yapıyorum. İpliğimi koparıyorum çünkü biraz dikiş için mesafe bıraktıktan sonra ipliğimi kopardım ve örgümün şu kısmını tamamladım. Şimdi 48 tane tekli trabzandan oluşmaktaydı. Ortasındaki 10 tane üzerinde tabanına devam edeceğim. Dolayısıyla kenarda 19 bu tarafta, 19 bu tarafta kaldı. İşaretleyicimi de koydum. Şimdi ipliğimi tekrar bağlayarak bu hat üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi böyle örüp gelmiştik. Arkasından devam ediyorum. Şu işaretleyicimin olduğu yere, şimdi size ölçüleri de sonrasında vereceğim tabii. Santimetre olarak. Çünkü dediğim gibi ipliğimize göre bu değişebilir. Bağladık. Şöyle ipliğimi de aldım. Yine iki zincir yaptık ve tekli trabzana 10 adet devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu ipliğimizi keselim. Bu benim dediğim gibi tabanım olacak. 2 zincir dönüyorum. Yine aynı şekilde bakın şuradan ilk trabzanın üzerinden devam ediyoruz. Peki buna ne kadar devam edeceğiz? Şimdi benim örgümle 12 sıra yapacağız. Ama mantık olarak Şuradaki mesafe neyse tam onun karşısına gelmeli. Dolayısıyla aslında yakalıyor inanın o sıralar birbirlerini. Buraya 6 sıra ördük. Bu kısmı da 12 sıra, yani 2 katı kadar örerek yakalıyoruz ama siz yine ölçerek de ilerleyebilirsiniz. Şöyle bakın, 2 sırası bitti bile. 2 zincir döndüm. Yine 1, 2, üçüncüsüyle devam ediyoruz. 12 sıra ördükten sonra kenar süslemesi olan beyazı yapacağız ve dikerek patiğimizi tamamlayacağız. Burayı da 12 sıra örüyoruz. Evet, 12 sıra ördükten sonra patiğimi aslında tamamladım şu anda. Diğer o beyaz kısım süsleme kısmı gibi olacak. Bir zincir daha yapıp yine dikişte kullanacağım için bu ipi de uzunca bıraktım. Şimdi benim ölçülerimde 0-6 aylık bir patik için 23 santim genişliğinde başlamışım. 4,5 santim 6 sıra örmüşüm. Sonrasındaki aradaki kesmelerle burası ve burası 9 santim 12 sıra örerek elde ettiğim parçayı şimdi beyaz kısmını yapıp katlayarak patik formuna sokacağım. Mantığımız şu aslında, bakın. Bunu katlıyorum. Bunu katlıyorum. Şu üç parçanın uçlarını şöyle düzgün bir şekilde birleştirdiğimde oluşan şekil şu patiğimiz olacak. Dolayısıyla beyaz süslemeyi de biz bu kenara yapacağız. Şimdi açalım, şöyle göstereyim. Şuradan bu ipimizi de alacağız. Yine 3 numara tığla bu kısma geçeceğiz. Sizler eğer bunu büyütmek isterseniz bu sonradan ördüğüm parça benim taban kısmım. Dolayısıyla şu kısımlar buna eşit oldu gördüğünüz gibi ve etrafını sardı ayağımın. Siz bu taban parçasını baz alarak ve bu ölçüyü düşünerek büyütebilirsiniz. Yani dilerseniz şöyle yapın. Tabanınız kadar bir dikdörtgeni önce örün. Bu sizin ölçünüz olsun. Sonrasında bunun etrafını şu şekilde kapatacak şekilde, bakın şöyle, bu ölçünün karşı karşıya gelmesi önemliydi. Kapatacak şekilde burayı ve burayı belirledikten sonra zaten aranın ölçüsü de belli. Yani dediğim gibi denemeler yaparak doğru ölçüyü bulmanız çok kolay. Şimdi beyaz kısmı artık başlayalım ve dikişle patiğimizi tamamlayalım. Bunun için ipliğimizi aldık. Yine aynı tığ numaramızla şu uç kısma Direkt ipliğimle şöyle çektim bakın. Bir zincir, şöyle bir tane sık iğne. Şimdi net göstermeye çalışacağım ama başlarken zincirimizin hatırlarsanız bir kanadını tutmuştuk. Diğer tarafı boştaydı. İşte oranın da üzerine yan yana şöyle batırıp birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu zaten böyle tüy tüy bir ip olduğu için güzel bir doku oluşturacak orada. Bu sefer sık iğne ile kenar bordürümüzü oluşturuyoruz. Elinizde böyle bir ipiniz yoksa dediğim gibi hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Ya da basit bir pıtırcıkla böyle kenar oyası yapabilirsiniz. Ya da zıt bir renkle burayı vurgulayabilirsiniz. Şu şekilde bakın ne kadar düzgün de oldu. Evet, sıramızın sonuna kadar geleceğiz ve ipliğimizi kopartarak bu aşamayı da tamamlayacağız. Evet, bu kenarımızı da tamamladıktan sonra patiğimiz forma girmeye hazır. İki noktada ipliğimizin uçlarını hatırlarsanız uzunca bırakmıştık. Şimdi ilk aşamamızda bu kısma önce bunu, sonra bunu, ki bu mantığı sağ sol ayakta değiştirebilirsiniz. Şöyle düşünün. Bu bir taraf, bu bir taraf olur. Bunda nasıl yapıyoruz? Önce ya bunu koyacağız ya bunu koyacağız. Onu kendinize göre birinde önce sağ tarafı, diğerinde önce sol tarafı yerleştirerek yapabilirsiniz. Şu ipliğimizin ucunu da alalım buradan. Evet. Bu diktiğim taraf benim örgümün tersi ama örneğimiz zaten tersi düz olmadığı için şu an yaptığımda bir sıkıntı yaratmayacak. Şöyle üçünü bir araya getirdim. İki tane ucum var. Bunlardan önce biri bana gerekli. Bir tane iğne alıyorum. İğneye ipliğimi geçirerek dikmeye başlıyorum. Şöyle üst üstüne koyduk. Üçünü beraber yakalayarak şöyle git gellerle çok aralıklı olmadan basitçe bir dikiş yapıyorum. Burası benim şu uç kısmım olacak. Çok kalınlık olmasın diye mümkün olduğunca uçları yakalayarak ilerliyorum. Şöyle. Zaten küçücük, çabucacık da dikiliyor. Evet, şöyle. Uca kadar geldik.
Bakın. Şöyle bile formu ne kadar hemen ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu aşamadan sonra şöyle tutayım. Sadece bu iki kenarı dikeceğiz. Yani şu kısmı dahil etmiyoruz bu sürece. Bu noktada da dikişim şöyle oluyor. Bir buradan alıyorum, bir buradan. Yani sağlamlayacak şekilde şöyle çırpma dikiş yapıyorum aslında. İpliğim biraz kısa gelecek gibi, umarım yeter. Siz daha uzun bırakın lütfen. Şöyle hatta ikili bile sağlam olsun. Yani karşı karşıya getirerek dikiyorum. Çok aralıklı olmayacak şekilde. Aynı işlemi diğer tarafta bıraktığımız iple de yapacağız. Sadece uçta 3 katı birlikte diktim. Kenarlarda az önce gösterdiğim mantıkla sadece 2 katı birlikte dikiyoruz. Şimdi ben video çektiğim için biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Siz daha özenli dikersiniz muhakkak. Köşeye geldiğimde şöyle basitçe bir düğüm atıp ucucuna yetti ipimiz. Bu kısma da geldiğimizde zaten ipliğimiz orada hazır beklemekte. Evet. Şu kısmı dahil etmiyoruz. Bakın onu içeriye doğru şöyle öteleyip sadece bu ikisini birbirine dikiyoruz. Şöyle yine karşılıklı getirip hızla dikiyoruz. Bu iplikleri bırakmam iyi olmakta çünkü düğüm sayısını ne kadar azaltırsam ayağa rahatsızlık verme oranını da o kadar düşürürüm. Her türlü iple olur mu? Evet olur ama yetişkinler için yapacaksak ya da yürüyen çocuklar için yapacaksak patiklik yünleri kullanmanızı öneririm. Çünkü onlar daha naylonlu, daha dayanıklı. Bunlar bebeklerde bebe yününde olması sebebiyle daha uygun. Son kısma kadar geldim ve yine düğümümü atıyorum. İplerimi tabii daha sağlam da şey yapabilirsiniz. Bu diktiğim kısım patiğimin iç kısmı. Şimdi bunu ters düz yapıyorum ve burnunu şöyle düzeltelim. Topuk kısımları da böyle.
Şöyle bakın. Oldu bile patiğimiz. Dilerseniz burasının ayrılmasın diye tam şu noktaya çok güzel düğmeler var. Düğmelerden dikebilirsiniz ya da düğme rahatsız eder beni dediğiniz durumda da şu noktayı da bir aşamada şöyle tutturabilirsiniz kendi rengiyle. Ama çok hani küçüklerde çok da fark edeceğini zannetmiyorum. Ayağı saran bir dokusu var çünkü. İçine de ben hani rahat görülebilsin diye elyaf koymuştum. Yine şu burun kısmına biraz koyayım bakın. Şöyle. Düzgün bir bitiş gerçekleşti. Dediğim gibi sanırım tığla örülebilecek en kolay modellerden biridir bu. Muhakkak internette de görmüşsünüzdür ama ben de kalan iplerimi değerlendirmek için böyle küçük projeler yaparken sizlerle yapımını da paylaşmak istedim. Büyükler için de revize edilebilir, değiştirilebilir sayılar, önemli olan mantığının anlaşılması. Bu şekilde bu haftaki projemizin de sonuna geldik. Diliyorum beğenmişsinizdir, diliyorum yararlı bulmuşsunuzdur. Keyifli ve kolay projelere devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.